Bunu bırakalım. Sen ileri aman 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 patlamasan daha iyiydi. Tin ore. Aynen, tinleri alalım. Bu da endüstriyel. Endüstriyeldekiler de önemliydi gerçi ya. Kablo mablo yapmak için full tin ore kullanıyordum. Lead ore. Oha. Tamam, bunu bulmamıştık. Ya bulmuş muyduk bilmiyorum artık. Tamamen hani her şeyi kaybettim. Saldım. Alüminyum. Güzel. Alüminyuma ihtiyacım var, onu biliyorum. Ama Tinkers'tan ki bu alüminyum. Oha, bu ne? Sapphire. Aa, Sapphire önemli. Onları şey olarak kullanabiliyorsun. Silah yapabiliyordun onlarla. Bir saniye, şöyle bir şey yapacağım. Öbür tarafa geçebilirsek bunu delip şuraya bir tane çakayım istiyorum. Abi lütfen ölür müsün? Lütfen. Hiç. Sal. Hop. Bekledin değil mi? Pusucu. Siktir git. Okey, güzel. Hop, bundan yemeyeyim. Bundan yiyeyim. Abi. Hop. Hop. Arkadaşlarını çağırdılar. Abi çok güzel çıkıyorsunuz. Ama bakamayacağım. Bakamayacağım. Dur. Abi her taraftan adam çıkıyor. Abi Enderman. Abi. Ha, minimap'ten gördüm. Doğru lan. Minimap var bu oyunda. Ha, hop, oha, oha, kılıcım bitmiş. Uh oh. Okay. Hop. Ha, manaymış. Oh. Oh, bir huzur geldi. Oh. Abi kalbim duruyor. Lütfen durmasın. Daha gencim. Yaşamak istiyorum. Abi şimdi şurada şöyle bir aksiyon yapmak zorunda kalacağım galiba. Şunu alıp böyle bir şey yapacağım. Böyle bir şey yapacağım. Buraya koyacağım. Bunlardan sokarlar deyip böyle bir şey yapacağım. Sizden böyle bir şey yapacağım. Seni buraya koyacağım. Sen piş. Sen pişene kadar ben de şunları hacılayayım direkt. Oh. Şimdi kılıç mı yapsam? Kılıcı hangisine yapsam acaba? Hangi elementten?
Iron'dan yapasım var. Çünkü çok şeyle dövüşüyorum. Iron'dan yapayım ya. Abi bu su da ne iğrenç bir suymuş. Hah, oh be. Burayı zaten base olarak belleyeceğim. Şöyle bir şey yapayım direkt. Şunları kazmak için. Bunlar değil aslında kazmak istediğim. Burayı çakayım. Şunu kazmak istiyorum. Bu ne? Cinnabar ore. Okey, benimsin. Sapphire'da alayım. Onlar da önemli. Atabileceğim ne var? Bu. Abi sana bakmadım. Enderman bakmadım. Sal beni. Ben burada işini yapmakta olan... Abi bana mı geliyor? Sanki bana geliyor. Minimap'ten bana geldiğini gördüm. Gelme. Şimdi şunu atabilirim. Şöyle yaparsam. O kadar çok eşya var ki abi. Hani olmasa da olur diyebileceğim milyonlarca şey var. Şu mesela. Bu mesela. Siz de gel, sen de gel. Hatta bir dakika, şöyle de bir de torch yapayım bir bölüm. Okey. 60 tane torch'um var. Tam 60 öldüm, tamamladım. Oha, müthişim. Aa, bat. Oh yes. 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 Bat öldürdüm. Artık ben de bir bat'im. I'm Batman. Okey. Batman'de olduk. Viserium ore. Abi bunu da almak gerekli. Abi arrow. Sal, sal arrow'ları. Benim çıkmam gerekli bir de. Bir de öyle önemli bir şey var. Ha, bunun girişi oldu da abi orada da başka bir şey var ya. Bir de bunun çıkışı var. Başka bir creeper yaklaşmıyor bana. Alüminyum. Alüminyum hiç almamış mıyım? Hay sokayım. Bir de alüminyum aldık. Tamam, patlasın. Pek umurumda değilsin abi. Aa, vurdu. Abi ilk defa vurdu. Vuruyormuş demek. Tazmantin. Hadi bakalım. Hadi onu da alayım.
Oraya aşağı giden ne var o? Aşağı bir şey gidiyor ya da particle effect eklemişler. Ne atabilirim? Ha, Sakura sapling. Aman yemişim sapling'i abi. Tazmanyum var burada. Tasmanite. Abi bu da mı başka bir mod? Allah'ım ya Rabbim, bitmiyorlar. Beyler bitmiyor. Her modun farklı bir şey var. Artık atmak istemiyorum. 7 milyon 818 tane şeyim var ya. Ver Allah kahretsin ver. Or ver. Ay, ay bunlardan ver. Bunlar bildiğimiz şeyler. Şuradan yarası olup öyle çıkarsam var ya nasıl gülerim Nether'a gitme. Abi bu ne? Uranyum hadi. Şimdi bu her şeyi almışken de uranyum almadan gitmek olmaz. Ha, cidden olmaz. Bu ne? Bu da mı başka? Ametist. Hay sikim. Allah'ım! Yeni ore bulmak istemiyorum. Uf, petrol dökülüşüne bak. Abi ben buraya waypoint'i çakmak zorundayım. Maden. Dan. Başka bir şey atabileceğim bir şey var mı? Abi şunu atacağım. Taste like metal. Aman sal. Oy. Bak iki tane ametist çıktı. Bu daha güzel. Ondan bir tane vardı. Bak dört tane oldu. Ya. Bunu uranyum da alacağız. Alamıyorum ama. Herhalde diamond ihtiyacım var. Abi bunu alamadım hala. Ah! 27 tane bundan varmış. At bunu. Bunları da ama alamıyorum. Allah'ım yarabbim. Alamıyorum artık hiçbir şey. Bu ne? Chimerite. Okey, seni de alamıyorum. Bu ne? Alüminyum ore berry. Seni geçtim. Dur. Ametist. Seni alıyorum. Okey. Güzel. Hop aşağı gitti. Hop ben de aşağı gittim. Abi fuck. Abi öldüm. Öldüm. Block of gold mu? Are you taşak? Atabileceğim ne var? Barley. Abi Barley görüşmek üzere. Cobblestone sana görüşmek üzere. Light sana görüşmek üzere. Abi cobble lütfen bağlı. Abi taşak. Okey. Burada bir bit yeniği var. Ölecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden yukarıya bir merdiven yapayım ilk önce. Okey. Iron'larımı da kazıyım. Abi Block of Gold çıkıyor. Hani tam yer zengin mengin ama blok halde. Anan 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 battık.
Kapa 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 kapa. Burayı açmayacağız abi. Orayı açmayacağız. Okey. Şuranın kenarlarını açalım ama. Ha çünkü hiç güven vermedim biliyor musun Block of Gold? Allah bir gram bile vermedin yani. Patlayacakmış gibi hissediyorum şimdi. Allah. Okey. Allah Allah. Ne abi, Dota tanrıları yardım mı etti bana, ne oldu? Ben iron'ları attım mı? Yok, atmadım. Sadece iron yerine başka bir şey taşıyordum. Dota tanrıları bana yardım etti, yemin ediyorum. Thank you based gods. İlk defa hayatımda gold ore buldum. Yani böyle blok halinde gold. Vay be. Vay anasını. Chimera da burada bol bol var. Bu ne? Bu da mı uranyum? Bu da farklı bir abi. Ok at, tamam, ok attın gidiyorum. Misafirperverlerini sikeyim. Geldik, ok attın kafama. Oluyor mu yani? Okey. Kazdık. Bir de takip et. Cidden. Hani bir de gidip kendi evimde mi? Oğlum gelirsem oraya aklını alacağım. Bak fake atıyorum. Hop siktim belan. Gel. Geber piç. Oo, tepede neler varmış öyle ya. Bak sırf o tepeyi göstermek için bana öldü. Bir boka da yaramazmış hiçbir eşya. Dur şimdi. Aldım, aldım, aldım. Aldım, aldım. Bunları alamıyor muyum artık? Alıyorum. Tamam. Şimdi çıkmak istiyorum. Ama çıkmak için şöyle bir yöntem kullanmak istiyorum. Bed. Aa, bu bed değil. Aynen, uçamıyoruz. Onun için Nether'a gitmem gerekecek. Artık ama tepeye çıkmam lazım. Hani Nether'a çıkmadan önce. Çünkü o kadar çok eşya var ki artık hareket edemeyecek durumdayım. Yani eşya fışkırıyor bedenimden. Aa, bura boş. Nereden çıktım ben? Bunlar ne abi ya? O kadar 1.850.000 tane şeyim var yani.
Hangi mod neye yarıyor? Hiçbir ilerleme kaydedememiş gibi hissediyorum. Ettim mi ettim mi onu da bilmiyorum. <coughs> Şuraya base mi kursam ya? Neyse. Kurmayayım, bir çıkayım. Dışarısı gece. Okey, çok güzel. Nasıl gelmişim? Böyle gelmişim. O zaman şöyle bir şey yapalım. Aynen. Sonra buraya atladım mı ben? Yo, düzgün düzgün inmişim. Tamam, hatırladım. Şimdi buradan yolumuzu nasıl bulacağız? Açlığım da... Tamam, bu benim yolum belli. Okey, çıkış. Oh, iyi, hızlı buldum. Beklediğimden daha hızlıydı. Tabi gece olması pek bir hoş değil. Dışarıda da zombi nöbet bekliyor. İbnin evladı. Hadi lan. Hadi lan gel. Gel lan. Hadi. Bir de angry ha. Aynen, harbiden angry. Atarlı. Büyük ihtimal az önce kardeşim yediğini gördü. Abi gelmeyin. Yani öleceksin. Gelme. Vallahi. Bak öldü. Maden dümdüz aşağıda. Kazabilirim aslında. Latest Death'e gidelim. Oradan sağa gideceğim. Abi geceler burası hiç tekin değil. Geceler buranın hepsi seks yani. Hatta tekini bırak, seks direkt yani. Okey. Hop orada elementler, cartlar, curtlar ateş edecekler. Ben en güvenli yol olan deniz yolu. Denizde hiç ölen duydunuz mu? Ölmüyorlar. Hayır. Ametist. Ametistlerde neler yapılıyor acaba? Galiba şeyden bakabiliyordun. Not many items'tan onun item'ın üzerinden neler yapabildiğine bakabiliyordun. Abi ben bir yol yapayım mı senden ya? Normal sandsin değil mi sen? Kapının önünde de öküz gibi iğrenç bir sand olmasın. Şimdi Iron. Bu dur. Şunun 30 tane koyayım şuraya. 16'sını buraya koyayım. 30 tane koymuyorum şuraya. Buraya da Iron buraya gitsin. Buraya tin ore gitsin. Başka tin ore var mı? Abi hiçbir şey anlamıyorum. Var ama bu aynı. Neyse dur, şunları bir birleştireyim ben en iyisi. Abi bunlar hiçbir birleşmiyor. Abi o kadar çok fazla şey var ki.
Bir tane daha chest yapmam lazım. Var mı? Wood'um wood'um. Al, Block of Gold'u ben nereden çıkardım, ben onu hala anlamadım. O bit yeniği var. Bu Block of Gold beni sikecek büyük ihtimalle. Geri dönüş şöyle olacak ama hayırlısı. Hangi copper? Forestry. Forestry. Forestry'nin copper'ını eritiyorum. Okey. Fırlat içine. Burada Tin Ore Industrial Craft. Tin Ore Industrial Craft yapıyorum. Burada Tin Ore yok direkt. Tin Ore Forester var burada. Bu da burada değil. Ha, bunlar artık aynı değildi. Abi o kadar çok fazla şey var ki. Dur bakayım. Modlarda Buildcraft mıydı? O var mı Buildcraft? Build var. Ama Buildcraft değildi benim istediğim. Furnace. Daha hızlı bir furnace var mı? Slag furnace, Factorization furnace card, blast block, furnace heater, alchemical furnace, furnace generator, crystal high temperature furnace, redstone furnace, electric furnace, iron furnace, industrial craft. Ha, aynen. Var. Iron furnace. Iron furnace yapayım ya. Nasıl yapılıyor? Abi gelişmiş bu. Bu ne? Abi bu ne? Bunlar ne abi? Bunu dalga mı geçiyorsun benimle? Electric furnace. Geç bunu. Şu ne? Slag furnace ne? Sanki bu daha çok işe yarayacak bir şey ya. Hem bunun yapımı da kolay. Öküz gibi şeyim var. En azından bir şey yaptığımı hissettiğim bir bölüm. Bu ne? Allah, rock yaptım. Abi rock ne? Ne alaka rock ya? Of. Mal gibi de bir eşya. Rock. Bu ne ya? Sikeceğim. Yanlış bir şey yapıyorsun. Eline veriyorlar rock'ı. Bu ne? Hadi deneyelim bakalım neymiş. Niye harcayabilirim? Çok olan bir şey harcamak istiyorum. 25. En çok sensin. Gel bakayım. Çiftli mi çıkartıyor? Ne yapıyor? Bir daha mı pişiriyor? Okey. Bu bitti. Iron da bitti. Tin de bitti. Alüminyum atayım. Sana da lead atayım.
Oha, iyiymiş. Oha, stone'u geri çıkartıyor. Oha, iyi. Ama çok yiyor be. Değmez be. Yok yok yok, yediği şeye göre değmez yani, imkansız. Şeyin ismi neydi? Yediği coal'a göre 80 değmez yani. Bu ne? Industrial Craft. Copper Industrial Craft. Bunda mı? Yok, bunda da değil. Bunda da değil. Bu alüminyum ingot Industrial Craft. Heh. Neyse. Bu bölümlükte en azından burada bitirelim. Ben bunların hepsini bir pişireyim. Şu chest sistemimizi biraz düzeltelim. Bir dakika. Şunu yapıp bitirelim en azından. Şurada öküz gibi camımız açık. Neyse. Bir sonraki bölümde artık görüşmek üzere. Bay bay.